Değerli arkadaşlar, çok değerli Kızılelma televizyonu izleyicileri, hepinize Yeşil'in başkenti Bahçecik'ten hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, konulara geçmeden önce YouTube'da GÖKALP Cevdet DERECİ KIZILELMA kanalıma abone olmanızı, izlemiş olduğunuz videoları paylaşmanızı, eşinizi, dostunuzu kanalıma abone yapmanızı ve videoyu da çokça paylaşmanızı sakın ola ki unutmayın. Değerli arkadaşlar, bugün önemli bir gün. Bugün 26 Ağustos 2025 Türk Zaferler tarihine ismini altın harflerle yazan 1071'de yapılan ve Malazgirt Ovası'nda 250 bin kişilik Bizans ordusunu, yani Romen Diyojen komutasındaki Bizans ordusunun yenişimizin ve Başbuğ Atatürk'ün Kocatepe'den başlatmış olduğu Büyük Taarruz'un başlangıç günü. Türk milletine bu bayramlar Türk milletine hayırlı olsun. Kıyamete kadar hem 1071'de kazanmış olduğumuz o büyük zafer hem de <clears throat> 26 Ağustos'ta başlayıp 30 Ağustos'ta zaferle sonuçlanan büyük zaferimiz Türk milletine hayırlı olsun. Artık Türk milleti Anadolu'da tamamen Türkleştirilmiştir ve Türk topraklarıdır. Türk milleti 1071 yılında Anadolu'yu Türkleşmiş değil, Türkleştirmiş değildir. 1071 yılından önce dahi Müslüman olmadan önce Türk milleti, Türk orduları peyderpey Anadolu'ya gelmişler, yerleşmişler. 1071 yılında da Türkler Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan'ın öncülüğünde, o başbuğ Sultan Alparslan'ın öncülüğünde Anadolu'yu devletleştirmişler ve Türk yurdu haline gelmesinin mührünü basmışlardır. Ondan sonra Anadolu'nun kapıları her tarafa açılınca o zaferin kazanılmasından sonra Türkler Orta Asya'dan bölük bölük Anadolu'ya göçmüşlerdir. Ve Anadolu'yu tamamen Türkleştirmişlerdir. 1920'de 22'de kazanılan büyük zafer de Emperyalist Batı dünyasının Türk yurdunu Bizans yurdu yapmak için başlatmış olduğu o taarruza karşı Türk milletinin Anadolu'yu gavura teslim etmemek için vermiş olduğu büyük mücadelenin adıdır. Türk milleti direnmiştir. Büyük mücadele örneği göstermiş Başbuğ Mustafa Kemal'in öncülüğünde ve o zafer kazanılmıştır. Yani Türk milletini yok etmek isteyen İngiltere, Fransa, işte Batı, Yunan, her neyse bunların oluşturmuş olduğu birlikteliğe karşı, ehli salibe karşı Türk milletini Atatürk'ün öncülüğünde harp meydanlarında yumruğu onların başına vurarak, bir kartal gibi onların tepesine konarak onları Ege'de denize dökmüştür. Yani Atatürk'ün ifadesiyle Akdeniz'de denize dökmüştür. Şimdi burada bir parantez açıp rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Başbuğ Alparslan Türkeş diyor ki, her kim Türkiye, Atatürk'e düşmandır, bunlar Malazgirt'te, İstanbul'un fethinde, Çanakkale'de, İstiklal Savaşı'nda denize dökmüş olduğumuz düşmanların Anadolu'da kalmış torunlarıdır. Şimdi birileri çıkıyor. Ahlat'a vermiş olduğu, yani Ahlat'taki kutlamalara vermiş olduğu önemi, yani Büyük Selçuklu Sultanı Sultan Alparslan'ın 1071 yılında Bizans ordusunu yenmesini büyük bir coşkuyla kutlamaya çalışırken, bunun yanında 30 Ağustos'ta kazanmış olduğumuz, yani bundan 103 yıl önce kazanmış olduğumuz büyük zaferi önemsizleştirmeye çalışıyorlar. Hatta bazıları diyorlar, geçmiş yıllarda bir Bursa AKP belediye başkanı vardı. Biz de kiminle de büyük zafer yaptık diyor. Böyle bir büyük zafer olmamıştır diyor. Yani ne demek istiyor? Bunlar, bu zihniyet, bu siyasal İslamcı zihniyet, Atatürk'ün kazanmış olduğu bütün zaferleri önemsizleştirmeye, yani Türk milletinin gözünden düşürmeye kadar vardırıyorlar. Hatta bazıları ileri giderken biz İstiklal Savaşı yapmadık ki, biz kimle savaştık demeye getiriyorlar. Hala bunu tarihçi adı altında bazı şerefsizler bunu sanki gerçek bir olaymış gibi Türk milletini zehirlemeye çalışıyorlar ve yeni genç dimaları da bununla ifa etmeye çalışıyorlar.
26 Ağustos Kocatepe'de Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle Türk orduları harekete geçmiş. 30 Ağustos'ta da Yunan palikalaları arkasına bakmadan kaçarak, hem kaçarak hem yıkarak hem de yakarak Anadolu bir işgalden kurtarılmıştır. Şimdi her şey dünyanın gözü önündeyken, her şey Türk'ün düşmanları gözü önündeyken, her şey Türk milletinin gözünün önündeyken bu siyasal İslamcı dinsizler Kurtuluş Savaşı'nı, Atatürk'ü yeseler doymayacaklar ya. Yeseler doymayacaklar. Atatürk bunların demek ki kuyruğunu öyle bir basmış ki, öyle bir basmış ki bunlar arada yani kıyamete kadar Türkiye ve Atatürk'e olan düşmanlıkları bitmeyecek. Bu öyle gösteriyor yani. Ahlat da bizimdir. Kocatepe'deki kazanılan zafer de bizimdir. Sultan Alparslan da bizim başbuğumuzdur. Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk de bizim başbuğumuzdur ve ebedi başbuğumuzdur öyle. Hiç kimse Türk'ün kazanmış olduğu zaferleri birilerine yama etmeye çalışamaz. Ne 1071'deki Malazgirt Ovası'nda Sultan Alparslan'ın ordusunda Arap vardı, ne de Çanakkale'de İstiklal Savaşı'nda kazanmış olduğumuz zaferde Arap taburları vardı. Bunlar hepsi palavradır bunlar. Bunların hepsi şehir efsanesidir. Hani birilerinin uydurmasıdır. En tepedekiler de söylüyor bunu. İşte Sayın Cumhurbaşkanı çıktı Ahlat'ta. İşte orada Sultan Alparslan'ın kazanmış olduğu zaferde Arapların da büyük yardımı şeyi oldu. Ya burada ne Arabı var burada ya? Ne Arabı var ya? Arap ne zaman gelmiş Türk'ün ordusunda savaşmış ki yani? Bize karşı, ha bizim yanımızda değil, bizim karşımızda savaştı. 1918 yılındaki Arap isyanını birilerine hatırlatmak isterim. Evet, bizim yanımızda değil, bizim karşımızda savaştılar. Değerli arkadaşlar, bu konuyu böyle kapattıktan sonra şimdi biliyorsunuz Türkiye'de 2024 Ekim ayından beri bir açılım, saçılım süreci devam etmekte. Birinci açılımdan ders almayanlar herhalde ders almadılar ki ikinci açılıma gerek duydular yani. Birinci açılımı o zaman AKP ve ona destek veren gruplar yaptı ve neticesinde gördüler ne olduğunu gördüler. O zaman hepsi beraberlerdi. Demler, HDP'ler, PKK ile hepsi beraberlerdi. O AKP'lilerin APO için düzmüş olduğu metiyeleri bir duysanız, bir okusanız kafanızı yersiniz yani. Sonradan bir baktık ki masa devrildi. Masa devrilince bir anda baktık bunlar PKK'nın karşısında oldular. Ve AKP'ye karşı olan veyahut da Cumhur İttifakı'na karşı olan bütün şeyleri PKK'lı olmakla, Demli olmakla, HDP'li olmakla suçladılar. <coughs> Şimdi bir de baktık ki yeniden Dem'in kuyruğuna yapıştılar kurtarıcı olarak. Onlarla bir çözüm süreci işte 1000 yıllık kardeşlikmiş bilmem ne. Ya şimdi eğer sizin dediğiniz gibi olmuş olsaydı Türkiye'de apartmanın 3. katında Kürt, 4. katında Türk. Bunlar birbirlerini yerdi, birbirlerini boğazlardı. Yani Kürt'ten Türk'ün arasında olmayan bir kavgayı sanki varmış gibi göstererek barış yapmaya çalışıyorlar. Ya bir devlet terör örgütü denilen bir katil sürüsüyle gidip de masaya oturup onun başıyla gidip de pazarlık yapar mı ya? Ama maalesef yapıyorlar bunlar işte. Bunların bütün derdi, bunlar bu çözülmüş, şuymuş, buymuş, bunların bütün şeyi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı sonsuza kadar, ölünceye kadar Cumhurbaşkanı seçtirmek için atılmış olan bir adımlardır yani. Şimdi PKK efendim hiçbir şey istemiyormuş. Yani PKK, DEM, hani meclisteki DEM'ler de PKK'nın siyasi kolu yani. Meclisteki siyasi kolu. Yani DEM'lerle dağdaki PKK'lar arasında bir fark var mı? Hiçbir fark yok. Meclistekiler dağdakilerden daha tehlikelidir. Daha tehlikelidir yani. Şimdi efendim bir şey istememiş, hiçbir şart şurt falan kabul etmiyorlarmış. O zaman etmiyorsanız Demler sizlerle niye gelsin bir arada otursunlar da pazarlık masası kursunlar veyahut da komisyon oluştursunlar.
Şimdi o komisyonda işler iyi gitmiyor ki. İşler iyi gitmiyor ki. Geçen gün MHP'nin hukuktan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız bir açıklama yaptı. Dedi ki biz parti olarak anayasanın ilk 4 maddesini 66. ve 42. maddelerin değiştirilmesine asla taraftar değiliz. Demek ki o komisyonda hani böyle çok tartışmalar olmuş ki yani Türkiye'nin bölünmesi için, işte toprak verilmesi için vesaire de yani. Bu tartışmalar olmuş ki benim kanaatim yani MHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız Devlet Bahçeli'nin izniyle bu açıklamayı yapmak mecburiyetinde duydu kendisini. Şimdi demek ki birileri buradan rahatsız olmuş. Birileri rahatsız olanın birisi de AKP. AKP Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş kaç sefer dedi işte anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilmeli. Sonra da ondan çark etti. Ben öyle demek istemedim. Geçen gün dedi ki anayasanın 3. maddesi değiştirilmesi lazım. Niye 3. madde değiştiriyorsa? Yani değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen 3. maddenin değiştirilmesini istiyor. Yani bir gedik açmaya çalışıyorlar yani. Yani AKP, ben oradakilerin hepsi için demiyorum. Belli gruplar, AKP içerisinde kümelerin belli gruplar, hani Mehmet Metiner zihniyetindeki belli grup şeyler, anayasanın ilk 4 maddesinden yani değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen ilk 4 maddesinden çok rahatsızlar. Bunun yanında Türk vatandaşlığını düzenleyen 66. madde, Türk milletinin devletinin resmi dili Türkçe ibaresinden çok rahatsızlar ki. Çok rahatsızlar ki AKP demek ki bundan rahatsız olmuş. MHP olarak yani rahatsız olmuş. MHP bunu nasıl dile getirir? Bu sefer MHP ile AKP arasında benim gördüğüm kadarıyla, benim okuduğum kadarıyla bir rahatsızlık var. Bundan dolayı bir rahatsızlık var. MHP'nin bu açıklama yapmasından dolayı bir rahatsızlık var. Bu sefer AKP nasıl bir karşı hamle yaptı? Karşı hamlede de Devlet Bahçeli'nin benim ülküdaşım dediği Selahattin Yılmaz'ı işte o ihalelerde ismi geçen, neydi onun ismi? Aziz Aktaş. Aziz Aktaş'a güya suikast yapmakla suçlanarak cezaevine atıldı. Şimdi AKP, MHP'nin yapmış olduğu anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen ilk 4 maddesinden ve 66. ve 42. maddesinden bir rahatsızlık duymuş ki benim zannım ve kanaatim bu operasyonu yapmak durumunda kaldı.
Niye? Sen bana böyle yaparsan ben de senin adamını, senin ülküdaşın dediğin kişiyi alırım, hapse tıkarım. Ve Selahattin Yılmaz şu an içeride. Yani hiçbir sebebe dayanmayan, yani böyle sadece zanla bir takım iddialarla Selahattin Yılmaz'ı içeri attılar. Şimdi bu şunu gösteriyor. Bu Milliyetçi Hareket Partisi ile AKP arasında kılıçlar çekildi. Siz bakmayın işte Ahlat'a gittiler, orada işte böyle oturdular saray şeyinde, işte orada güzel sohbet ettiler, konuştular, güldüler ve gülücükler dağıttılar basın önünde herkese. Buna kanmamak lazım. Esas içeride kaynayan kazana bakmak lazım. Bence <clears throat> daha önce dediğim gibi bu terörist Türkiye tiyatrosunun sonuna geldi. Yani yılbaşını bulmaz ve bu iş çözülür ve kapanır. Şimdi demek ki Demliler 66. madde, 42. madde bunların önce bunların değişmesini istiyor. Zaten bunları değiştirdiği vakit o değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen ilk 4 madde zaten otomatikman desteksiz kaldığı için çökmeye bir yerde mahkumdur yani. Altını boşalttığın vakit o çöker. Bir kubbeyi, şimdi kubbe, ilk 4 madde kubbe. Onu destekleyen büyük kolonlar var. O kolonlar yıkıldı mı kubbe otomatikman çöker yani. İşte bizim kubbemizi, bizim ilk 4 değiştirmesi teklif dahi edilemeyen ilk 4 maddesi çökertmek için 66. ve 40. maddelerin öncelikli olarak değiştirilmesini yerine işte birilerinin ifade ettiği gibi Arap, Kürt, Türk falan gibilerinden böyle bir çorba karışımı yapmaya çalışıyorlar. Birileri işte Kürtçe dilini resmi dil haline getirmeye çalışıyor. Birileri de ümmet bilincini güya Türk milletinin bilinciymiş gibi Türklüğü tukaka yapıp ümmet bilinci diye eleştirmeye çalışıyor. Kavga buradan çıktı büyük ihtimalle. Ben öyle görüyorum ki bu kavga gittikçe büyüyecektir. Bakalım kim kimin ipini çekecek. Bakalım kim kimin ipini çekecek. Onu göreceğiz yani. <coughs> Değerli arkadaşlar, konuşmamı burada sonlandırayım. Fazla da uzatmak istemiyorum. Tekrar Büyük Ağustos, tekrar Ağustos'ta kazanmış olduğumuz, 30 Ağustos'ta kazanmış olduğumuz büyük zaferin 103. yılını kutlar, sonsuza kadar kutlanmasını Yüce Tanrı'dan niyaz ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.